Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, değişik, biraz da ağır bir namaz örtüsü modeli çalışacağız. E, beyaz iple çalıştım bunu namaz örtüleri için. elli numara dediğimiz iplerden biraz kalın bir ip. Ben sosyete iğnesi dediğimiz iğnelerden kullanıyorum. Ucu sivri ve uzun bir iğne. Çok da uzun değil ama bayağı uzun yine de. Deliği de biraz büyük, rahat ip geçiyor. Bir tane tığa ihtiyacımız var. Her zamanki gibi makasımız olması gerekiyor. Bugünkü modelimizi çalışmak için arkadaşlar. Bunu bir abonem istemiş. Onun için çalıştım. Bu şekilde bir modelimiz var arkadaşlar. Namaz örtüsü modeli. Çok eski bir modeldir. Ee, klasiklerden bir model. Arkadaşımız yapamamış bu modeli. Benden rica etmiş. Ben de sizler için çalışmak istedim. Bazı püf noktalarını da göstererek çalışmak istedim. Şimdi e, zürafayı tersinden atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ters tarafından atıyoruz. Düz tarafından K'larını yapıyoruz arkadaşlar oyamızın. O K'nın başlangıç kısmını ve bir, bir iki tane gösterebilirim sizlere K'ların yapılışıyla ilgili. Evet. Şimdi Şimdi kenar kıvırarak başlıyoruz. Ben ipi buradan aşağıya indirerek, bu şekilde indirerek bıraktım. Altta koydum. Altta ip yürüttüm. Benim kumaşım çok ince bir kumaş. Onun için yiriliyor arkadaşlar. İyi kumaşlar yirilmez. Şimdi şurayı konuşurken söylemedim. Hemen orayı izah edeyim size. Burada İpimizi alttan yukarıya doğru çıkartıyoruz. Kesiyorum yeniden. Sökemedim. İlk önce üste doğru çıkartıyoruz. Daha sonra aynı yere batarak ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra ipleri altta yürüterek zürafalarımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra hemen üst sıraya çıkıp K'nın başlangıç yerini göstereceğim size. Burada ilk zürafama geçtim.
Ya da ipi bağladığımızı düşünün buraya. Aynı yere bir tane daha batarak bir pırpır oluşturuyoruz. Daha sonra pırpırın üstüne doğru, yukarıya doğru çıkıyoruz. Tekrar aşağıya iniyoruz. Aşağı inerken dikkat etmemiz gereken nokta bir ilmek boyu ve uzun mesafe boyu bırakıyoruz. Daha sonra ikisini birden, üçünü birden bağlıyoruz ve ortadan sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Beyazı göremiyor kamera, evet. Daha sonra yukarıya çıkıyoruz. Yine bir ilmek boyu ve bir boy mesafe bırakıp sıkıştırıyoruz. Tekrar geriye geliyoruz. Yine bir ilmek boyu ve bir mesafe bırakıp altta sıkıştırıyoruz. Ortadan bağlıyoruz ve yukarıya çıkıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz k'larımıza. Evet. Şimdi burada bir püf noktası daha söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada e, modeli ayarlama kısmı var. Modeli nasıl ayarlarız? Şimdi burada yirmi iki, yirmi birli bir tepemiz var. yirmi iki ilmek üzerine dağlarımızı yapmamız gerekiyor. on sekiz tane de arada bırakıyoruz. Yani toplam kırk ilmeğimiz oluyor. E, havluya ya da namaz örtüsüne yaparken üşenmeyin, bir uçtan bir uça kaç tane zürafanız olduğunu sayın arkadaşlar. Yani bunlar e, bu döşeyeceğiniz kısım yirmi şey kırk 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 kaç tane sığarsa artı yirmi iki ilmek olması lazım. Yani kırk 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 artı yirmi iki. Yani o şekilde bölün. Havlularınızda da aynı şekilde kırk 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 artı yirmi iki. Çünkü tekrar daha olacak. İki kenarda daha olacak. yirmi, şey kırk kırk ve artı yirmi iki olması gerekiyor. O şekilde hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dağların yapılışını göstereceğim. Evet arkadaşlar, on sekiz tane zürafa bıraktım arada. on dokuzuncuya ipimi bağlıyorum.
Ve sıkıştırıyorum. Yandaki ilmeğe geçiyorum. Zürafaya. Şimdi yirmi bir tane zürafa çalışacağım. Sonraki sırada bunu hafif yukarı kaldırarak kapatacağım arkadaşlar. Şimdi yirmi bir tane zürafamızı yapıyorum. Biraz uzun taktım ipim. Şimdi arkadaşlar yirmi bir tane yaptım. üç, altı, dokuz, on iki. Bir dakika, bir daha sayayım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi. yirmi bir oldu. Şimdi işimi çeviriyorum arkadaşlar. İlk zürafaya batıyorum. Bu tip örnekleri mutlaka çevirerek çalışın arkadaşlar. Daha güzel olur. Daha düzgün olur gözleriniz. Ondan sonra yine devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapıp işimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna gelince de tekrar alttaki ipi de tutarak yukarı çekiyorum ve gizlemiş oluyorum. Bakın o kısmı. Çok önemli bir nokta burası. Sonra tekrar dönüyorum. İpim bitene kadar böyle devam edeceğim. Sonra tekrar ipi nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi burada ipim var aslında ama bir dahaki sıraya yetmez. Onun için kenarda bırakıyorum. Ve çok az bir paylı kesiyorum buradan. Makasımla kesmedi. Evet, daha sonra ipimi takacağım. Evet, ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi işimi çeviriyorum yine. İpi yatırıyorum. Daha önceki düğümün sağ tarafına düğümümü yapıyorum. Ve ikisini birden yatırarak kenardaki ilmeğimi yapıyorum. Bakın alta sakladım ikisini de. Bundan sonra ipin fazlalıklarını kesiyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Böylelikle e, ekleme yerimiz belli olmuyor. Burada biraz ben pay bırakmışım. Fazla kesmemişim dipten. Hemen orayı da temizliyorum. Bakın bu şekilde tamamlıyoruz bu sırayı da. Devam ediyoruz. Burada kalırsa da yine deminki yaptığımız gibi yukarıdaki sırada toplayarak alabilirsiniz buradaki ilmeği ve hiç belli olmaz orası.
Evet arkadaşlar, dağımızı tamamladık. Bakın hiç ütü bile yapmadan gayet güzel duruyor dağlarımız. Sıkıntı yok. Yani sıkı yaparsanız ve dönerek yaparsanız çok düzgün olur dağlarınız. Şimdi çiçeklerin orta kısımlarını yapmaya başlayacağız. Tığımızı alıyoruz elimize. Evet. Bu şekilde bunu çekelim. Buna odaklanıyor şimdi. Evet. Bir tane başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. İlk baştaki zincirimize geri gelip kapatıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. iki de çekiyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. on sekiz tane arkadaşlar. üç, dört, baştaki zinciri de sayıyorum. dört, beş. Bu şekilde çiftli trabzan şeklinde on sekiz tane dolduruyoruz. Şimdi on sekiz tane zincirimizi yaptık. Buraya batıyoruz. Bu şekilde içinden geçirterek sıkıştırıyoruz. Şurayı bir daha göstereyim. Bakın. En sondayım. İlk baştaki ilmeğin ucuna batıyoruz. Geriden çıkartıp sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Niye odaklanamıyor bunu? Evet. Daha sonra çekiyoruz. İpimizi kesip buradan çıkartıyoruz. Bu şekilde dört tane motif çalışıyoruz arkadaşlar. dört, beş tane pardon. Evet arkadaşlar, şimdi motiflerimizi tamamladık. Bu şekilde. Arkaya odaklanıyor şey. Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi ilk bir tanesini alıyoruz. Hepsine birer kere batarak Üç tane zürafa yapıyoruz. Daha sonra modelimizi alıyoruz. Düzüne gelecek şekilde bu düzü, biz tersindeyiz şu anda. üç, altı, sekiz taneyi bırakıyoruz. dokuzuncuya bağlıyoruz. Geri bir zürafa yapıyoruz. İleride karşıya battığımda düğüm atmıyoruz arkadaşlar. Sadece burada düğüm atıyoruz. İki tanesinden bağladım şimdi. Yine üç tane zürafa yapıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi üç tane zürafayı yaptıktan sonra bu boş kalacak zürafalar. İki tane daha zürafa yapıyorum. bir, iki. Sonra işimi döndürüyorum. bir ve iki. Tekrar döndürüyorum düzgün olsun diye. bir, iki. Tekrar döndürüyorum. Bu şekilde ikişer tane zürafa yaparak küçük bir çubuk oluşturuyorum. Ne zamana kadar? Kenardaki bir, iki, üç olmuş. altı tane olana kadar. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Bu sırayı da yaptığımda altı tane olacak bunlar. Daha sonra kesiyoruz buradan. Çok hafif paylı kesin. Yukarıda eklerken rahat olur. Yine hemen aynı yere batarak en son zürafaya batarak iki tane zürafa yapıyoruz. Dört tane bu şekilde çubuk çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi dört tane çubuğumuzu yaptık. Üst kısımlarını yapmaya başlayacağız. Başka bir motifimizi aldık. İlk ilmeğin oraya batarak, üstüne batarak bir tane zürafa yapıyoruz. İçine geri geliyoruz ve yana inerek bir tane fare dişi oluşturuyoruz. Bu şekilde çalışarak altı tane fare dişi yapıyoruz. Üçüncüsünü yapıyorum. Kuyumcu kafesi de deniyor. Asıl e, kitaplarda geçen adı arkadaşlar bunu. Milli Eğitim'in kitaplarında geçen adı kuyumcu kafesi. Evet, bu şekilde dört oldu. altı tane çalışacağım. beş ve altıncısı olacak. Evet, şimdi altı tane yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra yedinciyi yapmaya başlıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Hemen oyamı alıyorum. Tersindeyim. Tersinden tutuyorum. Buradan üçüncü halkadan geçiriyorum. Yine düğüm atmıyorum bu tarafa. Sadece geriye geldiğimde düğüm atıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra bir tane daha kuyumcu kafesi yapıyorum ve bu dala geliyorum. Dalda hemen ilk zürafamın içinden geçiriyorum ve geriye batıyorum. Geriye batarken de şuradaki, şimdi size gösterirken biraz zorlanabilirim. Şurada düğümümüzü atarken buradaki ipi de payı saklayabilirsiniz buraya.
Bakın ucunu sıkıştırdım buraya. Sonra ikinci zürafadan geçiriyorum. Biraz sonra göstereceğim ne yaptığımı. Daha sonra yine buraya düğüm atıyorum. Düğümü sıkıştırıyorum. Kesiyorum. Bakıyorum. Bakın burada ipin ucunu da saklamış olduk yani. Payı saklamış olduk. Şimdi diğer e, bunlarda da aynı şekilde yapacağız. altı tane yedinciyi buraya bağlayacağız. Tekrar göstereyim orayı size. Evet arkadaşlar, şimdi yine altı tane kuyumcu kafesimi yaptım. Yedinciyi yapmaya başlayacağım. Buradaki motifin ikincisine bağlıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir tane kuyumcu kafesi yapıyorum buraya. Yine çubuğumu bağlıyorum. Daha önceki yaptığım gibi. Evet arkadaşlar, şimdi üç tanesini ekledim bu şekilde. Dördüncünü ekleyeceğim. Bu sefer dört tane kuyumcu kafesi yaptım. Beşincinin üzerine çıktım. Beşinciyi buraya ekliyorum. Yine bir tane kuyumcu kafesimi yapıyorum. Sonra çubuğumu ekliyorum. Tekrar ikinci ilmeğime geçip eklememi yapıyorum. Daha sonra bir tane kuyumcu kafesi yapıyorum. Evet. Sonra en son kuyumcu kafesimi yaparken yine eklememi yapıyorum buraya.
bir, iki, üçüncünün içinden geçiriyorum ve geriye gelerek düğümü yapıyorum ve ekleme işlemini yapmış oluyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde çiçeklerimizi tamamlamış oluyoruz. Düzeltiyoruz. Şuralar biraz girebilir. Hafif esnetin. Bu şekilde oyamızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Elimde biraz bozdum eklerken uçlarını hafif bir ütü basarsanız çok güzel bir görüntü elde edersiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir oyamızı tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayalım lütfen arkadaşlar.